Merhaba arkadaşlar, ben Engin, bu Talat, bu da Killing Floor. Gördüğünüz gibi bu sefer Hard'da oynuyoruz.
Evet, bu sefer hard'da oynuyorum.
Aynen.
<laughs> Aynen.
O Heron bilmem yok.
Evet, başlatayım mı?
Hemen başlat, evet.
Hazır ol, hazır ol, başlatıyorum.
Başlat.
Başlattım. Bakalım inşallah dayanırız ya. Bu nasıl bir başarısızlıktır abi? <laughs> Hiç beceremedik.
Cancım. Niye itfaiyeci oldun lan? O kadar DLC vardı. <laughs> Bunu mu oldun gerizekalı?
Abi ben bunu seviyorum. Sana ne ya? Sana ne be? Sapık mısın? Ne olur ilk wave'den gitmeyelim. Aa, tamam.
Yok ya, burada yaşarız herhalde.
Güzel.
Arkadan geliyorlar sanırım. Oo Talat, yardım et, yardım et.
Arkama o zaman kollamalısın. Bomba attım, çekil.
Olem ya, arkana bak lan.
Tamam, ben senin arkanı kolluyorum. Door is locked deyip duruyor. Tamam. Bu wave'e geçebiliriz.
Ananı lan, yardım et.
Çekil. Çekil.
Bas.
Of. Bu ne?
Öldük, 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 öldük. Ananı Niye buraya sıkıştık biz ya?
Ölmedik, ölmedik, ölmedik.
Oğlum ne mal adamsın ya. Niye buraya sıkıştırdın bizi?
Tamam, geçebiliriz burayı. Ah, mermi bitti.
Yaşayacağız sanırım. Al dal, bıçak dal, bıçak dal. Tamam, yaşayacağız.
Çekil, çekil. Arkadakini al.
9. Arkada bir şey yok ki.
Hayır, o şişkoyu al yani. Pis şişko. Kustu bana.
Aa, mermi. Tamam hadi gidelim.
Okey. Oh be. Gerildim ha. Gerginlik yarattı şerefsiz. Para para para.
Dual.
Armor da al ha.
Aldım aldım.
Tamam.
İkinci alacağım şey o zaten.
Rifle aldım ben.
Ben shotgun.
Ya canım çok az. Ha, kendime can basayım.
Ya
Niye kendime? Tamam, basıyorum kendime.
ben kendime can basamıyorum. Yanlışlıkla can basma tuşunu otomatik silah değiştirmeyle yaptım.
Ben...
Bak.
Tamam, sana ben basarım can.
Ya benim can bombam var. Mısır.
Ha, bombayı harcama işte. Bomba çok etkili o yüzden.
3 tane var ya, sorun yok.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Hazırız de. Tamam. Can full benim.
Hadi dalak.
Arkan. Oha.
Aa, görünmez. Oo.
O <laughs> bunu da beklemiyordum şimdi.
<laughs> İyiydi.
Ay, beklemediğim için şaşırdım.
Hı hı. Niye gelmiyor?
Geliyor.
Hani.
Geliyor. Of. Of.
Oo, çok güzel uçuyor.
Aa, aynı anda reloading yapmayalım ya. Sakin. O.
Var bende can.
Ateş atan hiç hoşuma gitmedi benim yalnız.
Kafaya sık, kafaya sık. O iki tane lan. Ananı sikeyim. Kaç Serhat, çık oradan. Çık oradan. Çık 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 çık. Çık. Tahliye.
Cam var oğlum burada.
Tahliye. Ben attım o canı işte. <laughs>
Çekil çekil.
Gönder bombayı. Öldüm. Öldüm. Ya.
Zaa! <laughs> Aa!
En azından iki tur dayandık.
Ya.
En azından iki wave dayandık.
Ya olsun neyse. Bundan sonra bir de easy de denelim.
Olur.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere yine başarısızlık.
Evet. Gene bok ettik.
Yine biz falan filan. Evet, yine bok yedik.
Bize Killing Floor haram.
<laughs> Aynen. Farm'a geçiyoruz. Neyse, espri komik değil.
Hadi. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.